Sus. Sus lan, avlama. Ana. Bizim kız gelmiş. Bizim kız. Kızım, Yağmur. Ne zaman geldin? Niye haber vermedin? Ne zamandan beri oturuyorsun sen burada?
Baba seni çok özledim.
Kuzum, kuzum, kuzum. Ağlama kuzum. Kuzum.
Güçsüzdü ve çaresizdi. Hiç tanımadığı acılarla tanışıyordu. Denedi ama bunu yapamazdı. Bebeğinin hayatına son veremezdi. Belki de kendisini bu güçsüz durumdan kurtaracak bir karardı onu doğurmak, diye düşündü kadın, üzerine yağmurlar yağarken.
Hiç dikkat ettin mi, gördün mü? Bahçe nasıl genişledi? Belediye başkanıyla konuşacaksın. Şu karşıdaki duvarı da yıktıracak. O zaman burası kocaman bir yer olacak. E sen de evlenince düğününü burada yaparız gari. Kocaman bir bahçemiz var nasılsa. Canım, canım kızım. Anan da sağ olsaydı da senin bu boya geldiğini göreydi. Düğününde benimle karşılıklı çifte telli oynayaydı. Torununu kucağına alıp yine eskisi gibi bağırıp çığıraydı. Sessiz olun diye. <laughs> Dudu kadının kahrını çekmeyi pek özledim.
Baba ben hamileyim.
Hamile misin?
Evlenecektik baba. Ama lütfen sorma, anlatamam sana. Dün aldırmaya gittim ama yapamadım. Karnımda hissediyorum onu baba.
Kızının ona anlatamadığı gerçekler ve karnında getirdiği bebek, bütün işi gücü bahçe düzeni yapmak olan bir baba için biraz fazlaydı. Ne onun kalbi ne de bu kasaba bunu anlayabilecek bir yer değildi.
Baba. Baba benle konuşmayacak mı?
Bana güvenmen lazım baba. Sana anlatamam.
Kim olduğunu bile bilmediğim bir adamdan çocuk peydahlıyorsun. Eve geliyorsun. Sonra da bana güven diyor. Bu kıç kadar yerde ben milletin yüzüne nasıl bakacağım? Hiç düşünmüyorum. Ananın mezarına gittiğimde ben ona nasıl anlatacağım bunu? O çocuğa ne diyeceğim ben? Nasıl kucağıma alacağım? Hiç düşünmüyor. Ama çıkmış karşıma bana güven diyor. Sen bana güvenme kızım. Sen bana güvenme. Ben o çocuğa bu evde bakmam. Ona torunum demem. Ha, çok doğurmak istiyorsan alırsın çocuğunu gidersin başka yerde doğurursun. Bundan sonra da bana baba deme.
Baba yapma ne
Baba deme dedim.
Senin kızın da karnı burnunda. Damat nerede? Çıkmayacak mı ortaya?
Asker asker. Asker de gelecek. Ne yapacağım ben şimdi dul kadına? Atsan atılmaz, satsan satılmaz, kovsan kovulmaz. Kendimi mi öldüreceğim, onu mu öldüreceğim, ne yapacağım?
Affedeceğim baba.
Ben senin kızınım. Bu da senin torunun. Kalbini kırdım biliyorum. Ama benim de kalbim kırıldı. Aşık oldum ben baba. Öyle yoldan geçen birinin çocuğu değil.
Konuşma! Bunu bana anlatmayacaksın. Anana anlatacaksın. Bakalım o seni affedecek mi? Anan şimdi sağ olsaydı senin kafanı taşla ezmişti.
Ez o zaman baba. Sen ez.
Git kızım git. Beni evlat katili etme git.
Affetmeyeceksen ez baba, öldür. Hakkım sana helal olsun. Ya öldür ya affet baba.
Seni Allah affetsin kızım. Ben o çocuğu kucağıma almam, anladın mı? Ben o çocuğu kucağıma almam. Yağmur. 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 Kızım. Bırak. Bırak. Kimse yok mu lan? Kızım. Yağmur. Lan koş bir doktor çağır. Koş koş. Ne yapayım ben şimdi dul kadın?